Birincilik.
Bu çok iyiydi. Bir daha fırlat. Güzel, tekrar. Ama daha hızlı.
Bu hiç bitmeyecek mi?
Yataktan çıkmasam daha iyi olur.
Bir şeyleri defalarca çalışmak şüphesiz önemli bir şey. Ama kameraya kaydetmek çok sıkıcı.
Hey, bu kadar antrenman yeter. Şimdi savaş zamanı, tamam mı Şan? Bakugan, savaş!
Klon ordusu.
Hepsini tek seferde mağlup edeceğiz. Drago, yangın patlamasını kullan.
Tamam Den.
İşte böyle Drago. Bu gerçek olanı. Hadi. Ha? Gücün mü tükendi? Olamaz.
Gizli saldırı.
Nasıl istersen.
Arkanda Drago.
Savaş sona erdi.
Bravo sana Şan.
Ve hepsini kameraya aldım. Hadi bu sabah antrenmanına bir son verelim.
Stüdyo D'ye geri bile dönebiliriz.
Ha? Den. İyi çiğnemezsen sindirim sistemin hasar alır.
Şan!
Ne oldu? Bugün kaybettiğin için mi böyle sinirlisin ha? Kendini bu kadar hırpalamamalısın. Bu sadece antrenman maçıydı.
Seninle savaşırken bütün gücümü ortaya koydum. Soluk Ninja ile birlikte bu kadar iyi olacağınızı düşünmemiştim doğrusu. Ne zaman bu kadar güçlendiniz? Buna inanamıyorum.
Çok sıkı çalışıyorum. Belki de nedeni budur.
Hala önümde uzun bir yol var. Daha sık çalışmam gerekiyor. Senin gibi Şan.
Ha?
Bu şey de nedir?
Bu bir tür uçak.
Uçak mı? Şuna bak. Ne kadar da büyük böyle. Bu adam da kim?
Seninle bir işimiz var. Buraya gel.
Kim? Ben mi? Benden ne istiyor olabilir ki?
Kimin umrunda? Ondan uzak dur Den.
Ondan korkmuyorum.
Den!
Benden ne istediğini söyle.
Bugün seni savaşırken gördüm. İnanılmaz derecede sakar ve beceriksizdi. Bana sorarsan.
Ne dedin sen?
Elinde iyi bir Bakugan var genç dostum ama eğitimin yok. Yeteneklerini geliştirmeme izin ver.
Yani sen Samuray Bakugan savaşçısı mısın?
Kim olduğunu sanıyorsun? Buraya gelip beni aşağılayamazsın.
Ben Shargo Ronin ve bir eğitim yolculuğundayım. Benimle savaşmaya hazır mısın?
Hadi başlayalım. Bakugan savaşı yapacağız. Drone yüksel! Bakugan savaş!
Bakugan savaş!
Den, ben de giriyorum. Ha?
Geride dur ve izle Şan. Bunu tek başıma halletmeliyim, tamam mı?
Yani siz ikiniz müttefik misiniz? Senin adın Şan mı? Etkileyici yeteneklerin var. Bunu kendi gözlerimle de gördüm. Bakuganını iyi kullandın. Çok etkileyiciydi. Bu Den'le eşleşmek için fazla iyisin.
Ekibimiz hakkında hiçbir şey bilmiyorsun.
Ben olmasaydım bu ekip bu noktaya gelemezdi.
Onların lideriymiş gibi konuşuyorsun ama öyle misin? Peki öyleyse ekip arkadaşını koruyacak gücün var mı? Onları doğru yönlendiriyor musun? Ha, sen hiç lidere benzemiyorsun Den.
Hadi başlıyoruz Drago.
Devam et.
Oh hayır.
Bu iyi olmadı.
Neden gelip bana katılmıyorsun Drago? Bu çocuğun yanında kalmanın sana hiçbir faydası olmayacak. Haklı olduğumu biliyorsun.
Onu sakın dinleme.
Dinlemiyorum.
Ne kadar yazık.
Drago. Şimdi ne yapacağım ben?
Den!
İşte sona geldik.
Bakugan savaş! Bulut örtüsü!
Anlaşılan artık güvendesin şimdilik.
Bu şekilde daldığım için üzgünüm. Ama Dan, artık kendini toparlaman lazım. Yoksa bu savaşı kaybedeceksin, anladın mı?
Ah. O adam haklı. Bu çok saçma. Ben senin kadar iyi savaşamıyorum Şan. Sen hep çalışıyorsun ve Bakuganlar hakkında her şeyi biliyorsun. Sen benden daha iyi bir lider olursun.
Ah. Ah.
Yani lütfen. Şimdi ne yapacağımızı sen söyle.
Şimdi karara bağlama zamanı.
Klonlar?
Saldır!
Onlar klon değil. Her üç Bakugan'ı da tek seferde kontrol ediyor.
Şan, şimdi ne yapacağız?
Savunma için de katana kılıcı kullanıyorlar. Çözüm o katana kılıçlarını almakta. Eğer o kılıçları ellerinden alabilirsek.
Hallediyorum. Drago, o kılıcı yakala.
Hayır!
Dan ve Dragon'un gücü hakkında öğreneceğin daha çok şey var.
<laughs> Sen hiç nişan almaz mısın?
Sessiz kapan!
Evet, iyi hamle Şan.
Bunu yapmamı sen sağladın Dan. Bir şekilde en zor durumlarda bile bir şeyleri değiştirebiliyorsun dostum. İşte bu yüzden sen liderimiz olabilecek tek kişisin.
Ha?
Yakala!
Dan!
Alev dalgası.
Kazandın. Bu defa bir şekilde kazandın. Yolculuğum henüz sona ermedi. Yeniden karşılaşacağız.
Evet, artık buradan gidelim mi?
Evet. Çocuklar bizi bekliyor. Şan, çok teşekkür ederim. Yanımda olmasaydın başım büyük derde girecekti.
<laughs> Benim de öyle Den. Sen olmasaydın benim de başım derde girecekti. Sen ekip arkadaşının tavsiyesini dinliyorsun ve kesin kararlar alıyorsun. Benim gözümde sen hep lider olacaksın.
Gidelim. Hey Şan, şu söylediğin şeyi bir daha tekrarlar mısın?
Lider olman hakkında mı Den?
Evet, o konu.
Sen bir lidersin Den.
Bir daha söyle.
Sen bir lidersin Den.
Tamam, bu defa melodili söyle. <laughs>